Evet, uzun zaman sonra video karşısına geçmek biraz heyecanlı oldu. Efendim, önümüzdeki hafta yani Kasım ayının sonunda dünya genelinde düzenlenen bir mors yarışması var. Ama bizim önümüzde iki engel var. Birincisi çatıda antenim yok. İkincisi çok uzun süredir mors çalışmadığım için biraz pratiğe ihtiyacım var. Ve bu hafta sonunu da çatı antenini germekle geçireceğiz. Umarım kolay yoldan halledebilirim. O da birazcık toparlandı. Azıcık eksikleri var ama en azından şu anda çalışabilecek durumdayım. Şimdi çatıya koymak için iki tane anten alternatifim var. Bir tanesi Tango Alfa yedi Echo Kilo. Emre dostumun yolladığı bir anten. Çok güzel, çok şık duruyor. Aslında çatı için ben bunu planlıyordum. Ama Emre buraya erkek konnektör koymuş. Elimde de sadece bir tane dişi dişi konnektör var. Buradan çatıya kadar kablo çekeceğim için dişi dişi konnektör benim çatı antenimi uzatmak için kullanacağım bir konnektör. Dolayısıyla muhtemelen şu an için bunu kullanamayacağım. Onun yerine zaten eski videolardan da çok sık bildiğiniz bu portable anteni kullanacağım. Portable'da ne yapacağım diye sorarsanız da onu şu an için ben de bilmiyorum. Bir çözüm alternatifi bulacağız ona. Ama bunun şöyle ufak bir sıkıntısı var. Bunu da Uğur abim yollamıştı. Sağ olsun. Hala çok aktif kullanıyorum. Şimdi bu arkadaşın içini açalım. Şu sallanan somununu düzeltelim. Muhtemelen Portable'da da Emre'nin gönderdiği anteni kullanırım. Çünkü direkt olarak cihaza giriş yapabilirim. Sahada çalışmak için birazcık daha pratik olur. Şimdi anteni ayarladık. Bu anten on dört megahertz için ayarlı. Ben bunun kablosunu değiştireceğim. Birazcık daha uzatacağım ve eğer mümkün olursa üç buçuk megahertz'e kadar indirgemeyi düşünüyorum. Öyle olursa tüm bantlarda çalışma imkanımız olacak. Şimdi çatıda ufak bir keşif yapmamız lazım. Nereye nasıl sabitleriz diye. Çatımız güzel yerde ama şimdi benim oda nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Yani şu saçağın altında. Şu saçağın altında benim pencerem var. Dolayısıyla benim anteni buraya bir yere germem lazım. Anten kablosu oradan gelse. Şu an milletin televizyonu gitti. Yok, görüşü hiç yok. Yön tayinimiz yok. Kuzey ne taraf oluyor? Yani yaklaşık olarak bu taraf kuzeybatı gibi. Aslında istediğim yönde orası. Birazcık hem Amerika'ya doğru hem de Avrupa'ya doğru daha açıklık olur. Ama anteni sabitleyebileceğim bir yer yok. Şöyle yapabilirim. Anten kablosu yine buradan gelir. Direkt pencereden içeriye girer. Şuradaki tele bobini sabitlerim. Şuraya bobini koyarım. Bu ufak çatının üstünden de diğer tarafa alırım. Yani bildiğim kadarıyla daha mantıklı olur gibi geldi bana. Aynen bu tarafa olur. Gayet mantıklı olur. Hem bu tarafa doğru açıklığı olur. Yani biraz çatıya temas edecek ama şu an hiç anten olmamasından iyidir diye düşünüyorum. O zaman uzun R G elli sekizimizi alıyoruz. Bunu sabitleyebileceğimiz bir kablo daha alıyoruz. Boyunu uzatmak konusunda birazcık şüphelerim var. Sanırım boyunu uzatamayacağız. Bak şimdi şurada bir anlaşalım. Bu antenin verimsiz olacağını gün gibi ortada. Ona hiçbir sözümüz yok. Ama şu anda hem bir lokasyon tayini yapmış olacağım. Yani buralarda gidişat nasıldır? Anten ne kadar mesafelere gidiyor? Hangi güç, güçlerde gidiyor? Onu teyit edeceğiz. Ondan sonrasında tekrardan anten verimliliğini arttırmak için belki anten değiştiririz. Vertikale geçeriz. Çünkü buradaki kazan dairesinin üstü, yani muhtemelen çıkamam ama vertikal anten koymak için çok güzel. Planda ufak bir değişiklik yapıyoruz. Burada güzel oldu evet ama Diğer tarafta boyu çok uz- uzun oldu. Yani beklediğimden çok daha uzunmuş. yedi megahertz'e bile indiremiyorum şu anda. Şu an aklıma buraya loop anten yapmak geldi. Önce anteni bir sabitleyelim. Aktarma hattımızı çekelim. Ondan sonra boy uzatmaya tekrardan bakarız. Şimdi elimde şöyle bir R G elli sekiz topu var. Yani ne kadar yeter hiçbir fikrim yok. Şimdi çok kaba hesapla hesaplayacağım. Bir kat üç metreden hesaplarsak on iki, on beş metreye yakın gidecek gibi duruyor. on iki, on üç falan. Yani bir altmıştan hesaplarsak aslında çok güzel denk geliyor. Öyle olursa benim için de araya ek atmamış olurum. Kablo parçası alacağım. Bunu yanıma alıyorum. Antenin diğer ucunu sabitlemek için kullanacağım. Anten kablosu burada. Sabitleyeceğim kısım da burada. Çok az bir pay kalıyor. İki bina yanında da ustalar çalışıyor. Onlar da beni usta zannediyor herhalde ama bu sarı kıyafetlerinin usta olduğumu zannetmiyorum. Bakın şimdi. İzolatörün diğer ucuna bu şekilde kablo bağladım ve gerdirip buraya sabitleyeceğim direkt. Tabii ben de isterdim anten havada olsun ama şu an için pek mümkün değil. Yani sabitlediğim aslında üstünde durduğu çatının altında da kazan dairesi var. Şey, kazan dairesi değil. Asansör dairesi. Yani oradan dolayı muhtemelen kaybı olacaktır. Yansıma yapacaktır. Paterni değiştirecektir. Zaten yere temas etmesi bile paterni çok değiştiriyor da. Şu anki mantalitemiz şu. En iyi anten elinde olan anten. Daha sonra buraya loop anten yapılabilir. Aynen buradan aşağıya atmam gerekiyor bunu. Pardon, çok özür dilerim. Birilerinin camlarına geldi sanırım. Şimdi gidelim. Bakalım aşağıdan çıktı mı? Umarım benim cama kadar gitmiştir. Yes. Buraya kadar gelmiş ama çok küçük bir pay var. Evet. Sen de mi elektrikçisin yoksa? Şimdi şöyle bir konnektörüm var. Bu konnektörü çıkartacağım. Camın ucuna gelen R G elli sekize ekleyeceğim. Ondan sonra bir dişi dişi konnektörle de pencereyi açacağım delikle içeri alacağım. Şunun en sevdiğim yanı ne biliyor musun? Bilgisayardan direkt kabloyu çıkartıyorum ve takıyorum. Şimdi şöyle ufak bir termal yazıcım var. Bununla da bir tane etiket basıp antenin ucuna asacağım. Yani böylece antene çıkan herhangi bir tadilat sırasında anteni görenler en azından antenin bana ait olduğunu bilecekler. Şöyle ufak bir R G elli sekizim daha var. Aslında ben bunu sahada kullanıyordum ama artık sahada kullanmayacağız. Şu şekilde buradan kablomuzu aldık. Şurada da ekini yapacağız. Lehimlerini yaptım. Ufak bir kısa devre testi yapacağım önce. Şimdi bu antenden gelen kısım kısa devre. Neden? Çünkü end-fed anten kullanıyoruz. End-fed antenlerde kısa devre olması normal. Bunda kısa devre yok. Gayet makul, güzel. Anten kablosuna ek yapacaksanız mutlaka bu şekilde dişi dişi konnektör kullanın. Yoksa Lehimle yapmak, işte birleştirmek, carttı, curttu çok büyük kayıplara sebep olur. Hatta S V R oynamalarına dahi sebep olur. Zaten öyle bir durumda S V R metreniz yoksa hiç kalkışmayın dahi. Direkt olarak böyle bir dişi dişi konnektör alıyorsunuz veya iki kablonun birisine erkek diğerine dişi konnektör yaparak da ek yapabilirsiniz. Ama ben bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde ekimi yaptım. Tabii ben bunu böyle bırakmayacağım. Üstüne kablo bandı çekeceğim. Bu tür konnektörler oksitlenmez ama içerisine yağmur suyu girmesini tabii ki istemiyorum. Harika oldu. İlk heyecan. Başlıyoruz. Ve en sevmediğim kısım. Tam S yedi şiddetinde Q R M var. İşin güzel tarafı S V R'miz hiç yok. Gayet temiz bir S V R var ama Q R M hiç hoşuma gitmedi. yirmi sekizde çalışılabilir. yirmi sekizdeki S V R de güzel. Ve daha az Q R M var. yirmi sekizde neredeyse hiç Q R M yok. Çok güzel. S Q, S Q, S Q D X, this is Tango Alpha one, Alpha Papa Delta.
Uh, thank you. Q Z Romeo Whiskey four Whiskey.
Tango Alpha one, Alpha Papa Delta.
Tango Alpha one Alpha Papa Delta five nine three zero.
five nine five nine zero one zero one, Roger.
Uh, Q S L Q Z.
Birazcık kısa bir video oldu ama en azından çatı antenini nasıl kurduğumu birazcık göstermiş oldum. Yani çok sağlıklı bir yerleşim değil. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir kurulma şekli de değil ama en azından şu an bir antenimiz var. Telsiz evde sabit bir şekilde çalışabilir duruma geldi. Bundan sonraki süreçte antenin verimliliğini arttıracağız ama apartmanla alakalı bazı tadilat çalışmaları da var. Çatıyla özellikle ufak tefek değişiklikler yapacaklar. Belki o sürece kadar bizi idare eder. Ondan sonra kalıcı güzel bir anten yaparız. Anteni vertikale çeviririz. Böylece çok daha verimliliğimiz de artar. Evet, en azından şu an iletişime geçiyoruz. Bir tane de S S B yarışma dolayısıyla bir görüşme kaydettik. Yani S S B'de de güzel olduğunu anlamış olduk. Bu da bize C W'de çok daha performansının yüksek olacağı anlamına geliyor. Bunu gösteriyor bize. Tabii C W'de şu anda tam olarak test yapamıyorum. Çünkü bu hafta sonu yarışma olduğu için bantlar şu anda full. Full olduğu için de reverse beacon'lar çok çabuk tepki veremiyorlar. Kaçırdıkları yerlerde olabiliyor. O yüzden bir iki gün içerisinde tekrardan güzel testlerle görüşmek üzere. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Canlı gelişmeleri genelde oradan ta-, oradan yayınlıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve telsizin şarjı bitti. Teşekkürler.